Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Uzun bir ara verdik. Ee, sağlık problemlerinden dolayı. Bu kendimle alakalı değil, onu da belirtmek istiyorum. Ailevi bir sağlık sorunları vardı. Ee, ondan dolayı biraz ara vermek zorundaydım. Şu anda biraz daha normale döndüğümüz için diyelim. Şu anda kayıtlarımıza kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Tabii ki de eski sıklıkta e, videolar atamayacağım maalesef. Onu da şimdiden belirteyim. E, sosyal medyada onlarca e, kayıt, onlarca e, video var. Herkesin e, düşüncesi, herkesin bir görüşü var. Onu da saygı duyuyorum. Sizce şu görmüş olduğunuz e, videomuzun başlamadan önceki çıkarttığımız alan tamamen yapay bir alandı. Bunu kendim oraya koydum ve çıkarıyormuş gibi bir görüntü verdim. Neden böyle bir şey yaptım? Ee, sosyal medya üzerinde bu sadece diyorum ya, kullandığınız veya kullanmadığınız tüm sosyal medya kapsadığınızda onlarca insanın onlarca olayda birçok şey anlattığını görebiliyorsunuz. Kimisi doğru, kimisi yanlış, bunları tartışmıyorum. Çünkü herkesin düşünmek için bir beyne sahip olduğunu biliyoruz. O yüzden doğruluğu yanlışı insanın kendisi seçmek zorunda. Neden bunu gösteriyoruz? Onu da söyleyelim. Ee, bu bir define kasası. Bakın, onlarca insan define videosu çekiyor. Define kasası videoları da çekiyorlar. Ben size gerçek bir define kasasının nasıl olduğunu göstermek için bir kayıt almak istedim. Ee, şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Ee, bazı sosyal medyalarda benim adım kullanaraktan videolarımı kullanıyorlar ve insanlara diyorlar ki e, işte biz yerlere bakıyoruz, işte şu kadar para yatıracaksın, biz geliyoruz bakıyoruz falan filan. Bunlara da itibar etmeyin arkadaşlar. Ee, diyorum ya, hiçbir şekilde e, bu şekilde bir e, söylemde bulunan insanlar benim adımı kullanaraktan e, sizi kandırmaya, sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Bunlara da lütfen taviz vermeyin diyorum.
Bu bir define kasası dedik. Nasıl olduğunu merak ediyor musunuz? Bilmiyorum ama gerçekten hayatınızda belki de ilk defa görüyorsunuz. Ee, şu şekilde hava soğuk arkadaşlar. Elleriniz dahi e, çatlayabiliyor. Onu da belirteyim. Ee, şu görmüş olduğunuz ağaç bir armut ağacıdır. Dağ armutu dediğimiz e, yani memleketinde olan insanlar bilir. Özellikle İç Anadolu bölgesinde yaygın olarak bulunan bir ağaç türüdür. Dağ armutu. Sert bir ağaçtır ve sert bir ağaçtan bir şey inşa ediyorsunuz. Bir kasa. Şu anda e, kayıt içinde ne kadar görselliğini görebiliyorsunuz, ne kadar e, detaylı görebiliyorsunuz onu bilemiyorum. Ama ben size detaylı bir şekilde nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, kaç yıllık olduğunu, nerelerde bulunduğunu söylemeyeceğim. Neden söylemeyeceğim onu da belirteyim. Mesela örnek diyorum, desem ki bir Ermeni evinin işte şu noktasında bundan çıkabilir. Yani bildiğiniz çevrenizdeki Ermeni evleri tamamen bundan dolayı yıkılacaktır, kırılacaktır, dökülecektir. Sonuç şu görmüş olduğunuz kasadan bulabilmek için. O yüzden e, yer olarak yerlerden belirtmeyeceğim. Onu belirteyim. Bu nereden bulundu? Tarihi bir evden bulundu. Gerçekten tarihi bir evden bulunmuş bir şey. E, yapılış şekli dediğim gibi armut ağacından yapılmış. E, o günden yani yaklaşık benim kendi şahsi görüşüm iki yüz yılı e, eskitmiş, yani iki yüz yıldan fazla olan bir define kasası. Yapılış şeklini, mantığı gerçekten e, uzun zaman emek verilmiş bir e, kasa. Sert bir ağaç dedik. Ağız kısmını görüyorsunuz. Ağız kısmı aynı çömlek e, yapımındaki mantıkla inşa edilmiş. Şu görmüş olduğunuz. Şuradaki kesikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuradaki küçük küçük kesikler. O kesikler işleyiş görüntüleri. İç kısmını görüyorsunuz. Ee, ağız kısmı dar. Aynı e, çömlek mantığında olduğu gibi. Sonradan eğimler var. Sonra içi genişliyor. Sonra tekrardan daralıyor. Bak burada da bir eğim var. Nedeni şu. Hemen şuraya koyalım. Bunun nedenini hatta şöyle açık alanda gösterelim. Örnek diyorum. Bu bir define kasası. Bir duvarın içine koydunuz. Şu şekilde sabitleyelim. Şuradan bir taş bulalım. Evet. Şu büyük taş olmaz arkadaşlar. Şu sizin değerli altınınız, gümüş paranız veya değerli eşyanız. Siz bunu atıyorsunuz yukarıdan. Bir de alttan almak için alan var. Bakın tam da şu nokta. Elimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu noktada bakın ellerimi gördünüz. Şimdi tepeden şu noktadan biz sallayacağız. Bakın şöyle dik tutalım. Nereye düşecek? Örnek diyorum. Bu noktaya direkt atılmıyor tabii bu. Örnek diyorum bir taşın içinde, eski bir duvarın içinde küçük bir delik gördünüz. Delikten örnek diyorum. Şu, şurası da bizim deliğimiz. İçine attınız.
Bakın nereye düştüğüne bakacağız. Görüyor musunuz? Orası, durun, pardon. Şöyle bir yatıralım. Tekrardan kaldıralım. Bakın nereye yaparsanız taş tam gelmesi gereken yere, yani ağız kısma, yani boşaltım yapılan alana geliyor. Yani siz buradan attınız ya, almak istediğinizde de bir sistem yapılıyordu yukarı kısma. Buradan atılabilecek kadar küçük bir delik. Aynı şekilde diyorum ki, örnek diyorum, burası duvar. Duvarın altında bu kadar küçük bir el girecek kadar bir alan yapıyorsunuz. Taşı çekmeli, gitmeli. Taşı çektikten sonra elinizle yukarı gittiğinizde bakın. Görüyor musunuz? Almak istediğinizde alabileceğiniz, bu dik olduğu için bütün para tek bir noktadan boşalacak. Şu görmüş olduğunuz eğim yapılmasının sebebi tamamen onunla alakalı. Eğimi daha iyi anlamanız için bakın, görüyor musunuz? Bundan önce böyle bir şey görmüş müydünüz? Bilmiyorum. Şu taşımızı çıkartalım. Ee, bilmiyorum dediğim gibi ee, ağaç sert bir ağaç. İşlemesi e, zor bir ağaç dedim. E, iki yüz yıl gibi bir süreye şu görmüş olduğunuz alan dışında deforme yaşamamış bir e, define kasası. Şu, şu nokta özellikle şu görmüş olduğunuz ağacın yan tarafı, özellikle e, zayıf tarafı yapıldığı için burada bir çürümeye gerçekleşmiş. Ama yine de yani iki yüz yıl gibi bir sürede hiçbir e, vernik veya katkı maddesi kullanılmadan dayanabilmesi de ağacın ne kadar sert olduğunu gösteriyor. Şu çatlak neden var? Ee, soracaksınızdır belki, bilmiyorum ama sizin de görüşleriniz varsa söyleyebilirsiniz. Bakın şu an elimle sıkıştıracağım sadece. İçe doğru baskı yapacağım, bakın şu şekilde. Görüyor musunuz? Kırmak istemiyorum çünkü karşı tarafta çatlak. Ee, burayı kapattığımız zaman diğer tarafı da çatlatıp kırma e, olasılığımız olduğu için bu şekilde biraz sıkıştıracağım arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Kapandığında burası ağaç e, çatlama yaşamış. Ondan dolayı oluşmuş bir alan. Aynı şekilde şu noktalarda da çatlamalar mevcut. Zamanla bu görmüş olduğunuz ağaç, bu görmüş olduğunuz define kasası e, sadece yarı yarıya parçalanmış bir tahta parçası olarak kalacak. Bunu e, diyorum ya, koruma altına alabilirsiniz. E, öyle bir şey varsa evinizde buna vernik vurabilirsiniz. Tarihi görüntüsünü bozabilirsiniz. Veya buna bir koruyucu sürebilirsiniz. Bu da ayrı bir e, düşünce. Bu tamamen size kalmış. Peki bunlar e, dediğim gibi e, nereden çıkar?
Bununla alakalı dediğim gibi bir şey söylemeyeceğim. Ee, son dönemde örnek diyorum ülkemizde Ermeni ve e, Rumların yani gayrimüslimlerin bu define kasalarından kullandığını biliyoruz. Ama bu şu değil demek değildir ki gidin işte e, bir Ermeni bir Rum evine bunlardan bulacaksınız diye bir alanı kırmanın da hiçbir mantığı yok. Yani bunun da bir mantığı var arkadaşlar. Bunu bulmasının da bir mantığı var. Onu da belirtmek istedim. Özellikle hani bazı insanlar der ya, benim eskiden dedem çok zenginmiş, köy ağasıymış, köy hep onunmuş diye bir söylenti var. Hani böyle bir söyleyen insanlar vardır. Evet, gerçekte doğrudur da. Ama o insanların bile, bakın o insanların yani bundan yüz yüz elli yıl önceki sizin babanızın dedesinin diyorum diyelim çok zengin bir köy ağası olduğunu düşündüğümüzde bu tip bir para kasası, bir define kasası kullanabileceği çok normaldir. Kullanmış bile olabilir. Onu da belirtelim. Ee, neden bu kasayı gösterdim? Şöyle uzaktan da göstereyim. Bakın. Şöyle karışla da ölçüyorum. Yaklaşık bir elli santim aralığında bulunan bir define kasası. Bu dediğim gibi birçok alanda çıkabilir. Ee, dediğim gibi gayrimüslimlerin evinden de çıkabilir. Kendi atalarınızın yani dedelerinizin babasının veya babanızın dedesinden, e, onların eski evlerinden çıkabilir. Bunu çıkartacağım diye hiçbir ağaca, hiçbir direğe, hiçbir duvara, şömineye veya kapı üstlerine veya ta-, çatıya, tavana, tepeye, e, veya dabana bunu, e, bulacağım diye sağa sola kırmanın da hiçbir mantığı yok. Zaten mantığınızı kullandığınızda bunun dediğim gibi bu çalışma prensibi var bunun. Bunun bir mantığı var çünkü. Buradan atıldığında aşağıdan alınacak. Eğer ki kasa tek, tek yönlü yapılmışsa, bakın tek yönlü yapılmışsa sadece atma kısmı vardır. Atlan alma gibi bir alanı olmayacaktır. Eğer ki saklanmak için yani gideyim sonra geri geldiğimde alayım diye bir kasa yapılmışsa ne alttan ne üstten herhangi bir delik kullanılmayacaktır. Çünkü onları sürekli bir işleyiş halinde olan bir kasa olmadığı için, sadece saklama kasası olduğu için hiçbir şekilde direkte yani delik veya alttan alma gibi bir mantık yoktur. Ama bu, e, her zaman güncel olarak kullanılan bir kasadır. Üstten giriyor, alt kısımdan alınan bir kasa sistemi olduğu için bu sürekli aktif olarak kullanılan bir kasa tipidir. Bunlardan dediğim gibi üç tip var. Birisi sadece alınan, hani hem atılan hem aşağısından alınan. İkincisi sadece doldurulan, üçüncüsü ise bakın sadece saklanan. Sadece saklanıyor. Herhangi bir deliği falan hiçbir şey yok. O tamamen toplu bir parayı bir alana sakladığınızı düşünün.
Bu şekilde bir define kasası görmeyen insanlara görmesi için sadece diyorum ya, sosyal medya üzerinde çok insan var e, define kasasıyla alakalı paylaşım yapan. Ben de e, bunu aslında bir arkadaşımız e, gördü şu ana kadar. Eğimi görüyorsunuz. E, bu da tamamen dediğim gibi aşağıdan boşaltım sağlanmak için yapılmış eğimdir. İçini de daha net gösterelim. Görüyor musunuz? Şu noktalar özellikle bakın. Şu noktalardaki işleyişi. Yani o yavaş yavaş, yani kolunuzu sokuyorsunuz içine. Sürekli uğraşıyorsunuz. Yani ne kadar uzun bir emek veya uzun bir işçilik. Sert bir ağacı yavaş yavaş delmek o dönemki şartlara göre. Yani şu anki gibi torna yok ki arkadaşlar veya matkap yok ki rahat bir şekilde bir delik açıp da etrafını daha hızlı boşaltabilirsiniz. O günkü şartlara göre yapılmış, e, şunu da kırmadan yapılmış bir e, kasayı gördünüz. Sizlere göstermek istedim. Diyorum ya, belki de birçok insan göremeyecek hayatı boyunca böyle bir şey. Sadece bir kez bile olsa bu şekilde bir define kasasının var olduğunu görmeniz için gösteriyorum. Diyorum ya, e, bunun hiçbir tarihi değeri yok. İçi boş çıktı arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bu kendi şahsi evimde, yani atam dediğimiz e, kişinin evinde çıktı. E, çünkü dediğim gibi bunları diyorum ya, sadece gayrimüslimlerin evinde e, aramayın. İçi boş mu dolu mu diye sorular gelecek diye de içinin boş olduğunu belirtiyorum. Bir şey boş çıktı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı içinden de. Zaten ee, şunu da söylemek istiyorum. Sizin e, bulduğunuz definelerin birçoğunu zaten arkadaşlar satmakta sıkıntı çekersiniz. Yani öyle e, ne bileyim ufak tefek şeyleri sağa sola e, yani şunun bir değeri var mıdır? Benim şahsi düşüncem sadece tarihsel olarak bir görüntüsü ve en önemli şey bunun var olduğunu görebilmektir. Yoksa maddi olarak bunun varlığıyla yokluğu arasında hiçbir fark yoktur bana göre. Siz farklı düşünürsünüz. E, açtığınız bir mezardan zengin olacağınızı veya bulduğunuz bir tane yüzükten dünyalar alacağınızı düşünseniz de maalesef e, yanılgıya veya sadece ona yöneldiğinizi, onunla yaşayacağınızı gösteriyor. Bu da çok yanlış bir yaşam veya düşünce şekli. Bana göre bu tabi. Size göre doğru olabilir. Bir şey diyemiyorum. Bir define kasasını gösterdim. Dediğim gibi boş çıktı. Tekrar tekrardan gelebilecek soruları söylüyorum. Sizin sorularınız varsa onları da e, sorabilirsiniz.
Bu şekilde. Hani bazı insanların birçok şey söylüyorlar benim hakkımda. Ben de diyorum ki gerçekten kasa gösterebiliyorsanız buyurun size kasa. Ee, bitirmeden önce de bir küçük bir taş bulabilirsem parça. Evet. Şu şekilde buluyoruz. Küçük küçükleri içinden geçebilecekleri düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım attığımızda şunları doldurduk. Şimdi dik sallayalım. Şu anda içinde bir tane kaldı. O da tam yuvarlak bir taş olmadığı için rahat düşüm yaşamıyor. Evet, bu şekilde bitirelim. Böyle bir e, kasa hayatınızda karşınıza çıkabilecek şeydir dediğim gibi. Ama bunu bulabilmek için de sağa solu kırmanın hiçbir mantığı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.